Yani burada yarın Allah göstermesin iki tane üç tane çocuk geçer bir şey olur. Daha dur ben sana içini göstereceğim. Bak içine bak sen. Ya da biz neyini bekliyoruz biz bunu? Bu mahalle oturacak bir mahalle değil. Bak abi bu benim evim bitişigidir. Bak mühürlüdür abi. Yani çok, çok yanlış ya. Hele kolonun dibi gitmiş benimkinin. Ya ben vallahi mecburiyette oturuyorum. Ben bir aydır senin gibi dostlara söylemiş ev bulamıyorum. Ben korkarak eve giriyorum ya. Kayalar şehre derse giriyorum. Depremden dolayı benim adına sağım, solum, karşım yani çok felaket bir ağır hasar aldı. E ben de şimdi bizim evimizde de az hasarlı yazdıkları için ben de evde oturmaya korkuyorum çoluk çocuğuna filan. Şimdi yıkıldığı zaman hepsi benim karşımda. Mesela şu mesela. Bak mesela burası mühürlü abi. Şurası mühürlü. Yarın Allah göstermez burası yıkılsa benim evimde. Bu mesela yapışığımdaki oda. Orası da mühürlü. Kolonlara bir bakın isterseniz. Ha, yani orası da yıksa benim tam damımın üstüne gelecek yani. Yani biz bunu de, yani devlet büyüklerinden azıcık gelip de bize bir yardımcı olmalarını diliyoruz yani. Yani gerçekten biz korkuyoruz yani. Evin içinde oturmaya çok korkuyoruz yani. Çünkü bizim mahallede çok hasarlı binalar var. Çok hasarlı yani bu hemen hemen yüz metrenin içinde diyebilirim ki sekiz on tane mühürlü ev var. Yerler çökmüş, tuvaletler kaymış. Yani ben korkarak çıkıyorum. Ha yıkıldı, ha yıkılacak. Yapışığım aynen. Bak duvarlara bir bakın. Ben şimdi sizi istersen dama da çıkartabilirim. Damda da bir bakarsınız. Yani ben gerçekten kuşku içindeyim ha yani. Tabii tabii canım endişemiz var. Çoluk var, çocuk var burada, torunum var benim. Yani ben yani şeyde yani yatarken rahat yatamıyorum yani. Beklentimiz işte devlet büyüklerinde yani gelip bir bakmaları lazım. Bize gereken olan yardım, yardımları yapmaları lazım. Yani konteyner olsa olur yani. Ben çünkü şeydeyim yani. Sağım solum şey değil yani. Hani bir konteyner olsa yaşarız yani. Niye yaşamayalım ki? Ya tek katlıdır. Kolon yoktur bizim bu mahallelerin hiçbirinde. Devlet büyüklerinde artık bize bir konteyner mi ayarlayabilir, nasıl ediyor? Yani ben kendi şeyimde de ben çocuklarımda korkuyorum yani. Yani gördünüz kolonlara molonlara bak. Burası yıksa benim evimin içinde. Şu yapışığım yıkılsa benim evimin içinde. Bir senelik yapım artık. Altlar hep toprak kayı. Kayı yani gelen ustalar değil ki bunun altı boş değil. Boş ha. Yani bak şurasını mesela siz görün ha. Buraya gelse benim evimde. Şu karşı gelse benim evimde. Ha ben burada çıktım. Allah göstermesin yarın abi benim mühürlü olan karşı yıkıldığı zaman ne olacak abi? Benim evime gelecek. Şu yapışığım mühürlü. O yıkıldığı zaman benim damın üzerine gelecek. Yani biz ortada kalmışız. Mahallenin görüyorsunuz zaten bir metredir yani. Yani biz yani can güvenlik biz yok. Gerçeğini konuşalım yani. Yani çoluk var, çocuk var bu mahallede oynuyorlar yani. Biz çok korkuyoruz yani. Bizim sesimizi duyursa çok memnun olduk.
Yine odalar olmuş.
Abi bu kapı kaymadan dolayı kapandı.
Hiç örtü.
Bak. Daha yukarıda falan var, odaların içinde var.
Damlar olmuş.
Ya ben nereleri size göstereyim yok. Ya ben size nereleri göstereyim? Hele bak ya. Hele buraya bir bak.
Abi arkası dolmuş.
Daha, daha iki sene evvel yaptı.